Merhaba, iyi günler. 13 Mart 2025. Yavaş yavaş bahar ve ardından da yaz. Ne yapacağız yazın? Uygunsak denize gideceğiz ve uygunsak yurt içine, yurt dışına geziye gideceğiz. Evet. Evet, bu da geldi. Bu bunsuz olmaz. Bunu otel alacağım. Otel alacağım bunu, otel. Kaç tane istiyorsa alacağım buna ben otel. Şimdi gideceğim internetten pahalı bir otel bakayım. Evet, bu seyahati hakkımızı kullanacağız. Anayasal haktır seyahat, yollar. Seyahat hakkımızı kullanacağız. Çünkü bazı uluslar, biliyor musunuz bilmem, seyahat hakkı yoktu yani. İnsanlar öyle özgürce gezemezler. Bu görmek istiyor. Görmek istiyor, bu görmek istiyor. Bu göreceğim diyor. Göreceğim. Görsün. Görsün bakalım. Görsün. Dur bakalım. Ayarlayalım. İlle diyor göreceğim. İlle görecekmiş. Görsün. Ben buna neler alacağım? Gideyim bakayım. Karar verdim. Pahalı bir otel alacağım. Şimdi P'den bakarım. P. Pahalı otel. Pahalı otel bakayım. Hazır otel olsun yazın. Bu yüzsün capak çupak. Böyle de keneye bakıyorum. Havalar ısındı mı kene dönemi gelir. Keneye karşı ne kullanıyoruz? Zeytinyağı. Evet, kulaklarda, bunun bacak aralarında, böyle boyun bölgesinde kene gördük mü hemen bir çapıta, bir beze zeytinyağı bandırıyoruz ve o keneye sürüyoruz. Kene ne olur? O zaman yarasız düşer. Ama keneyi biz bunun kerpetenle, penseyle, bir alet yardımıyla alırsak kenenin izleri bunun bedeninde yara yapar. Bir de kenenin salyası, kan durumu bunun ölümüne sebep olabilir. Ama zeytinyağı keneyi olduğu yerde kurutur. Kene doğal olarak kendiliğinden aynı gün, ertesi gün yok, aynı gün zeytinyağının güzelliğiyle, bereketiyle, rahmetiyle, sohbetiyle alıp götürür. Şimdi ben seyahati çok sevdim. Yani bir Zeppelin haberi yapmıştım. Zeppelin vardı Türkiye'de. Sonra o Zeppelin'i rüzgar aldı götürdü yukarıya doğru. Şeyden, güneyden, Ege'den, Marmara'dan ve kayboldu gitti. Parçalandı bir yerlerde Türkiye'nin Zeppelin'i. Zeppelin'e binmek isterim yani. İkinci Dünya Harbi'nde nakliye anlamında ve savaş anlamında kullanılmıştı Zeppelin bol bol. Şimdi uçaklara da bindim. Uçak korkum yok. Gemilere bindim. Kaptanlık yaptım. Yıllarca kendi teknemde teknecilik yaptım. Çok severim denizciliği ve tavsiye ederim. Bu bizim yolculuklardan aldığımız, uçak yolculuklardan aldığımız dergiler var.
Türk Hava Yolları'nın bir dergisi vardı. Adı yani şu an var mı yok mu bilmiyorum da orada benim zeybek kostümlü bir şeyim çıkmıştı. Fotoğrafım. Yavaş inecek. İnsin bakalım. İnecek misin? Ha, inecekmiş. Heh, tamam in. Ben onu derneğimizde görmüştüm. Cumaovası Efeler Kültür Derneği'nde camın içinde. Bir örnek olduğu için bana vermediler. Sonra dernek birkaç defa yer değiştirdi. Zannediyorum o da gitti. Ben de yazı yazdım Türk Hava Kurumu'na. Şöyle bir derginizde zeybek fotoğrafım çıktı, zeybek kostümünde diye. Sonuç olmadı. Ama şimdi arşivcilere ve bir de sahaflara rica ederim. Öyle fotoğrafımın olduğu bir dergi varsa Türk Hava Yolları'nın Türk TH uçak. Evet. Memnun olurum. Parasını hakkını almak isterim. Bu Anadolu. Çok seyahat etmedim Anadolu'yla çünkü her yerde zaten yok ve bir de salgın geldi. Salgından sonra dergiler çok şekil değiştirdi. Otobüs şirketleri el değiştirdi. Bazılarını yabancılar aldı. Bazıları sektörden silindi. Bazıları yeni heyecan olarak, işletme olarak trafiğe katıldı. Bu dergileri ben desteklediğim için gösteriyorum. Yoksa özel dergiler özel paralar gerektirir. Hadi Nedim Yaşar Gürsoy, biz de senin el hakkını, dil hakkını, gönül hakkını, cüzdan hakkını verelim derler. Ben de evet, evet, evet derim yani. Hatta ne derim? Yes. Yes babim diye. Evet, emeği geçenlere teşekkür ederim. Önce Halil Erdoğmuş, sonra Melih Akman, Mehmet Ali Akçın, Melih Akman, Eylem Çelebi, Arda Sunter, Ayşe Nur Karataşoğlu, Ayhan Sunter. Evet, Uğur Çakmak teşekkür ederiz. Bütün emeği geçenlere burada Yıldırım Öze, Arda Sunter'e tekrar emeği geçmişler. Bunlar yazı işleri, grafik, tasarım, baskı, her şeyde bunların ellerine sağlık. Her sayfada bir reklam olduğu için ve bir de para girişi olmadığı için göstermiyorum yani. Ama şöyle yapabilirim yani. Şirince bizim. Nasıl severler beni? Nasıl? Şöyle göstermek isterim. Buradaki reklamı kapatmış olduk. Tarafımdan kapatılmış olduk. Şirince. Güler Sarıgöl Köymen, annesinin kızı. Spor arşivi, futbol arşivi. Bir zamanlar onlar da futbol oynadılar. Sanat, lüle taşı, sabırla güzelleşen eseri sanat. Özgün, sağlıklı yaşam. Kışa hazır mısınız? Derleme, ceviz, şifa kaynağı. Gezi, Costa Rica, zengin kıyı.
İçinde tiyatro, sergi, sinema, konser, fuar, teknoloji, moda, spor, faydalı bilgiler, kalp sağlığı, kuron kaplamalar, evlilikte mutluluk. Güzel bölümleri var. Her sayfada birer ufak tekrar reklam olduğu için dikkat ediyorum. Özellikle dikkat ediyorum. Bilerek, isteyerek dikkat ediyorum. Evet, Sayın Ayşenur Karataşoğlu'na şirince fotoğraflar için teşekkür ediyoruz. Evet, teşekkür edeceğimiz insanları bilelim. Bir dere düşünün. Evleri iki yamaca bölen. Taş zemine oturmuş, üst katları ahşap. Beyaz kireç boyalı, kiremit çatılı şirin evler. Bir sokak düşünün. Kayrak taşlarla örülmüş, kaldırımı olmayan, sahiplerinin sıcaklığıyla bütünleşen. Bir köy düşünün, yeşilin esiri, buram buram tarih kokan. Gitmenizi rica ederim. Ben gittim. Oradaki kilisenin bahçesinde bir su atılan, suya para atılan bir havuz var. Mermer havuz. Dibinde böyle küçük bir kase gibi çukurluk var. O çukura dolduracaksın diye epey para attım. Dolduramadım. Bir tanesi denk gelmiyor. İçkisi meşhur. Yani çeşit yapıyorlar. İçkileri Mersin gibi, ahududu gibi her şeyi şekillendiriyorlar. Özellikle şarap üzerine. Güzel. Çarşısı güzel, insanları güzel. Geçmiş olsun. Yani büyük bir İkinci Dünya Harbi, Birinci Dünya Harbi. Yani ulus darmadağın oldu. Ne dedik? Yaşadıklarımız bir daha yaşanmasın. Yaşadıklarımız bir daha yaşanmasın. Bir daha yaşanmasın. Şöyle reklamdan kaçalım. Evet, reklamdan kaçalım. İşimize bakalım. Hı. Annesinin kızı. Annesinin kızı için lezzetli anılar ve tarifler. Güler, Sarıgöl, Köymen. Kaybetmekte olduğumuz, belki de hiç tatmadığınız yöresel anne tarifleri, anne kız hikayeleri. Evet. Röportaj Aydan Sünter, Yıldırım, Yıldırım Öz. Bu kitapları buluyoruz. Bu kitapları alıyoruz. Yazarlarımızı destekliyoruz. Bol miktarda, bol miktarda kitap yazmaya gayret ediyoruz. Bu keşkek mi? Keşkek ustası benim. Nasıl 5 kazan keşkek yaptım? İnternette var. Keşkek ustasıyım. Hem odun bulurum, hem çıra bulurum, hem onun altını yakarım, hem onun sularını bu tarafta ayrı kaynatırım. Burada da buğdayı ayrı kaynatırım. Et varsa eti burada, tavuk varsa tavuk şurada ve bir de iç yağı ayrıca en son şey. Ve bir de tuz. En son tuz, tuz, tuz önemli. Tuzun burada bir beyefendi var. Tanıştırmak istiyorum. Röportaj yapacağım. Mesleği keşkekte tuz tadım ustası.
Onu da evet. Onu da tanıtmak istiyorum. Bugünlerde sıra ona geliyor. Lüle taşı. Evet. Lüle taşı koleksiyonum vardı. Pipo. Babam pipo kullanırdı. Allah rahmet eylesin. Sandı muhtarı Abdullah Gürsoy kendi şeyleri vardı. Pipoları vardı. Pipoya bir de o ittirmek için demirden, metalden böyle şey var. Kömürlük. Böyle kömürünü çıkarırsın. Sonra tömbikiyi böyle tütünü bastırırsın. Bir de sapından değiştirirsin. Böyle şeyini temizlersin içini, bu tarafını ve şu tarafını, kelle tarafını ve ağızlık tarafını. Ve çok güzeldi. Burada da eski ihtiyarlarımızın, sigara kullananların kehribardan ağızlıkları vardı. Birkaç tane. Yani Çatalca'da da meşhurdu. Eski zeybek kostüm köstekleri böyle gümüş. Dedemde vardı altın. Kız kardeşime hediye etti. Allah rahmet eylesin. Altın köstekliydi. Saati vardı. Saatini şeye verdim. İzmir Arkeoloji Müzesi'ne. İçi altın, dışı gümüş. Demir yollu saatlerden. Yani ilk saatlerden. Arkadan böyle küçücük kurmalı. Çıt, çıt, çıt. İzmir Arkeoloji Müzesi'nde. Mehmet Ali Gürsoy, Nedim Yaşar Gürsoy. Evet. Kış mevsimine hazır mıyız? Yaza dönüyoruz. Böyle dergilerimize sahip çıkalım. Hasetlikten, fesatlıktan hiçbir şey gelmez. İnsan sadece kurur. Dikkat edin lütfen. Ne kadar etrafımızda, çevremizde bencil, çıkarcı, haset insan varsa en sonunda böyle kuru yaprak gibi olur. Az önce vardı burada kuru yaprak. Bir tane onun kardeşi varmış. Bir dakika bakayım, göstereyim. Heh. Bu ceviz yaprağı. Bak böyle olur insan. Haset insan böyle olur. Bak, bak şimdi. Heh. Bak. Bak. Bitti. İşte hayat bu. Ama bu bir eser, bu canlı. Bak. Ne kadar bal arısı geliyor bana. Sokturmamaya da dikkat ediyorum kendimi. Soksa da önemli değil. Bal arısından şifa vardır. Bal arısının sokmasından korkmayın. Kendisi çeker gider, ölür. Yani orada zehirli iğnesi kalır. Panik yapmayın. O zehiri beden iyice emsin. Sabredin. Acıdır. Dişinizi sıkın. O vücut bal arısının zehrini yavaş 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 20 dakikada 30 dakikada alsın. Sonra kendiliğinden düşer. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Sağlıcakla kalın. Arılar üzerine de çalışmam var. Özellikle eşek arıları üzerine bir para desteği, bir proje yapacağız. Yani eşek arılarını toplayacağız bu sene. Bal arılarına musallat oldu. Çok arıcının ocağını söndürdü. Kovanları darmadağın etti. Ambarlar, sandıklar boşaldı. Bu sene buna dikkat ediyoruz. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Seyahat etmeyi sakın unutmayın. Bir yurt dışı bir üniversite demektir. Bir yurt dışı bir üniversite demektir. Gidin lütfen. Yurt dışına gidin. Başka illere gidin. Akrabalarınıza gidin, arkadaşlarınıza gidin, tek başınıza gidin. Giderken yayan gidin. Sırt çantalı, içme suylu, içine aletli, edevatlı ve postallı gidin. Bisikletle gidin. Motosikletle gidin. Arabayla, uçakla, gemiyle ne buldunuz gidin.
Mutlaka ve mutlaka seyahat yapın. Her seyahat insana yeni olan olumlu enerjiler olarak, yeni derinlikler olarak, boyutlar olarak gelir. Seyahat yapın lütfen. Parayı mazeret göstermeyin, yayan gidin. Saygılarımla. İyi günler. Sağ olun, var olun.